Arkadaşlar bugünkü göstergemiz bir A T V göstergesi. İsmini başlıkta yazarım videonun. Şimdi aklıma gelmiyor. Çin malı bir skuter, şey A T V olduğunu biliyorum. Ekranda böyle bir daha önce müdahale yapılmış. Yazılar yanlardan da gözüküyormuş. Böyle çok hoş gözükmüyormuş. Ee, bunun işlemlerini yapacağız. Temizliğini yapacağız. Adım adım ilerleyeceğiz. Evet arkadaşlar, bu şekilde gördüğünüz gibi sızdırmalar var ekranda. Bazı yönlerden iyi, bazı yönlerden kötü. Şurada da sızdırmalar var, görüyorsunuz zaten. Belki de bunu ters çevireceğiz görüntü açısından. Yazılar siyah olacak, zemin beyaz olacak. O şekilde daha anlaşılır, daha iyi olur. Şimdi tamiratına geçeceğiz. Evet arkadaşlar, bakın şu anda sızdırma işini aldık. Eskisi kadar çok değil. Ee, şimdi rengini değiştireceğiz. Müşterimize teslim edeceğiz. Arkadaşlar, göstergemizin tamiratı neredeyse bitti. Şu şekilde. Önceden displayler birbirini karıştırdığını söylemişti. Yazıların okunmadığını söylemişti. Evet, zaten videonun başında da göstermiştim. Şu şekilde herhangi bir karıştırma yok. Gayet güzel. Hızımızı arttıralım. Evet, gayet güzel. Şu açıdan da herhangi bir sıkıntı yok. Zaten şu açıdan herhalde galiba. Böyle bu açıdan da bakalım. Herhangi bir sıkıntı yok. Bu açıdan da herhangi bir sıkıntı yok. Müşterimize hayırlı olsun.